Yemin yeni bölümde neler olacak? Savaş her yerde Emir'i aradı. Şimdi de ortaya Sarı İsmail adında kötü bir adam çıktı. Emir'in ölmeyeceğini biliyoruz. Ama Emir olmadan diziyi izlemek hiç keyifli değil. Emir kaçırılıyor. Narin ve Kemal ise Masal yüzünden yine acı çekmek zorunda kalacak. Yemin dizisinin bitmesine çok az kaldı. Ama senarist kalemini hep kötülükten yana kullanıyor. Yemin'in finalinde mutluluk olsun, acı gözyaşı ve ölüm görmek istemiyoruz. Bizim gibi düşünenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Gülperi silah sesini duyunca Emir'in öldüğünü düşünecek. Ama her şey Savaş'ın Sarı İsmail'e kuracağı bir tuzak olduğu ortaya çıkacak. Savaş'ın Emir'i bulması umarım çok uzun sürmez. Masal Kemal ve Narin'i üzecek. Narin Kemal'e aşkı için daima savaşacağını ama küçük bir kız ile mücadele etmeyeceğini söyleyecek. Kemal Narin ve Masal arasında kalacak. Sizlerin görüşleri ne, yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.